Ya şöyle
Merhaba arkadaşlar. Çakma Mertcan var şekli. Bugün kanalımızın ilk videosunu yayınlıyoruz. Enes Bey, ne demek istiyorsunuz bu konuyla alakalı?
Hoş geldiniz beyler, bayanlar, kaydıraklar.
<laughs> Nereye gidiyoruz abi?
Bugün kanyona gidiyoruz abi.
Tamam.
Şahindere Kanyonu'na.
Peki izleyicilerimiz bilmiyor olabilirler. Kanyon neresi oluyor?
Aga kanyon Altınoluk'un güzel bir şelalesi.
Ben bir yıldır buradayım. Öğrencilik hayatı yaşıyorum. Dedik ki arkadaşlarla bunu dedik neden paylaşmayalım kamuoyuna?
Anlıyorum.
Ben bu arada burada bir yıldır öğrencilik yapıyorum. Ama arkadaşlar burayı yeni kazandılar. Hem dedik bir gezelim, hem dedik bir pikniğimizi yapalım. Hem de dedik kanalımızın ilk videosunu kamuoyuna sunalım.
O zaman kanyonda görüşürüz.
Kanyonda görüşürüz. Gel orada bir fotoğraf çekilelim.
Anladım. Ben çekiyorum normalde.
Bir tane pet bardak almamız lazım çünkü piknik yapacağız aynı sırada. Evde bardaklarımız varmış. 1 kilometre falan var değil mi daha? Evet, bugün birazcık yürüyeceğiz arkadaşlar. Trekking şekli.
Spor mod 10.
Nereye çekiyor? Orayı çekiyor.
Hayır oğlum, sizi çekiyorum.
Evet.
Şahindere Kanyonu.
Son 500 metredeyiz bu arada. Şöyle gösterelim. Kanalın misyonunu açıklamak istiyorum. Öğrencilik hayatına dair infolar, bilgiler.
Biraz clickbait atarız yani. Sanki
Öğrencilik hayatı nedir, nasıl yaşanır? Bunlardan ibaret. Bu yolculuğu çekmek istedim. Tabii ilk amacım kesinlikle para kazanmak değil bu işte. Geriye dönüp bakabilmek, yani böyle bir şey de yaşamışız diyebilmek. Bunlar ördek arkadaşlar. <laughs> Bunlar var ya, saldırsa bizi yerler. Şensi yok.
Evet arkadaşlar, buz devri sitin yediği fıstığı bulduk.
Ne yapıyor?
Buz devri sit.
Evrimleşmiş mi? <laughs> Çekirdeğine bakacağım, var mı?
Lan kurutuyor lan da. Geber ama.
<laughs> Geber o.
Aşağı çok yolumuz var hadi.
Aga için acı da. Oğlum bu misvakmış.
Yolculuğun çoğunu gelmiş bulunmaktayız. Bir 150 metre falan kaldı sanırsam.
Su almadınız mı?
Su almadık abi. Abi son bir kaç para?
Abi bunu maviden aldım.
Kaç paraya aldınız?
2500 lira.
Ya
2500 lira.
Short'u Nike orijinal.
niye 1x'te açtım bunu?
Tamam.
Bu da 2000 dolar olması lazım.
2000 dolar da.
Terlikler de orijinal. Yurt dışından teyzem getirdi.
Tamam.
Bunlar da bir 500 dolar falan.
500 dolar.
Gözlüğüm bu arada bir arkadaşımdan hediye geldi. Onun fiyatını bilmiyorum.
500 dolar da o desek.
Çantamda Lacoste. Bu da yurt dışından geldi. Bu da bir
Lacoste. Şahin Deresi'ne gelmiş bulunmaktayız. Tabi bugün biraz kalabalıkmış yani. Daha önce geldiğimizde bu kadar kalabalık değildi. Burada istediğiniz gibi piknik yapabilirsiniz.
Sen kaldın içimde bir
Harika bir doğa. Var böyle yarım yamalak bir şey var. Şu bir, şu iki.
Abi hadi gidek ya.
Al abi şunu bitirin ya.
Oğlum niye bitiriyorsun? Yemiyorsan yeme.
Kardeşim dökülecek, çantanın içine koyamam ben onu.
İstanbul beyefendisi ya.
Arkadaşlar bu arada bayağı uzun olan bir kanyon burası. Yani yürü yürü bitmiyor. Kanyonla bayağı bir yol geldik artık. Daha da ileri gitmeyi düşünüyoruz. Buranın ufuklarına doğru. Bakacağız, göreceğiz. Buranın sonu nerede bitiyor.
Biz buraya geçen sene gelmiştik. Ama şu geri tarafa gelmiştik. Orada da yüzülen yerler var. Burası da çok derin. Burada da yüzebiliriz ama devamına gidelim diyorlar. Hadi gidelim. Ben oradan çıkamam.
Adam gidiyor. Hadi oğlum şu.
Tamam gitti, durdur.
<laughs> Abi biri düşse de çeksem ya.
Aa, su var lan, full su.
Geç Furkan yanına geç. Fotoğraf çekeyim. Müge Anlı'ya yolla, belki birini indir.
Arkadaşlar az kullanılmış 300'e bırakırız. Yorumlarda buluşalım. Bak. 40 numara giyen var mı?
Oğlum bir şey diyeyim mi? Kaliteli bir şey ha, rahat.
Oğlum su çok berrak lan bak.
Ha bak, buradaki manevra biraz sıkıntılı. Hoppa. Oh. Biz suya girdik. Kayıt alamayacağımız kadar yükseğe çıktık. Tırmandık yani birazcık Taha'yla. Çıktık. Doğada biraz vakit geçirdik açıkçası. Yolculuğumuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz, takip ettiğiniz ve desteklediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.